Öztürk İnşaat uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Cildin zamanla elastikiyetini kaybetmesiyle birlikte yüz hatlarında belirgin sarkmalar meydana gelebiliyor. Günümüzde daha genç ve dinamik bir görünüm elde etmek isteyenler için cerrahi müdahaleye başvurmadan bu sarkmalardan kurtulmak mümkün olabiliyor. Peki ameliyatsız yüz germe nasıl bir uygulama?
Ameliyatsız yüz germe uygulaması cerrahi müdahaleye gerek kalmadan derideki sarkmalar, kırışıklıklar ve yaşlanma belirtilerini azaltmayı amaçlayan estetik bir uygulamadır. Bu uygulamayı genellikle yüz, boyun, çene hattında meydana gelen hafif ve orta derecedeki sarkmalarda, alın, göz çevresi, ağız etrafındaki ince kırışıklıklarda, yaşlanmaya veya diğer faktörler nedeniyle derinin elastikiyet kaybettiği durumlarda cerrahi işlemlere alternatif olarak daha az riskli ve daha hızlı bir iyileşme süresi sunar. Ancak derisinde ciddi sarkmalar olan ve derin kırışıkları olanlarda bu yöntemler yeterli olmayabilir ve cerrahi müdahale gerekebilir.
Cerrahi işlem gerektirmeyen cilt sıkılaştırma yöntemleri arasında son yıllarda dikkat çeken teknolojilerden biri de yüksek yoğunluklu odaklanmış ultrason teknolojisi.
Ameliyatsız yüz germe uygulaması HIFU olarak adlandırdığımız yüksek yoğunluklu odaklanmış ultrason teknolojisini kullanarak derideki sıkılaştırma, yüz gençleştirme ve vücut şekillendirme amacıyla geliştirilmiş bir uygulamadır. Ameliyatsız yüz germe uygulaması odaklanmış ultrason dalgalarıyla derinin alt katmanlarına ulaşarak kolajen üretimini uyarır ve doğal bir yenilenme süreci sağlar. Uygulama nasıl yapılır sorusuna gelince, uygulama öncesinde deriyi temizleyip gerekirse bölgeye anestezik kremler, yine ağrı eşiği çok düşük hastalarda gerekirse blok anesteziler kullanılır. Ameliyatsız yüz germe uygulamasında cihazın özel başlıkları ile ultrason enerjisini derinin farklı derinliklerine ileterek mikro hasarlar oluştururuz ve bu sayede derideki kendi kolajen üretimini tetikleriz. Uygulama bölgesine bağlı olarak değişmekle birlikte işlem süresi ortalama 30 ila 45 dakika arasında sürmektedir. İşlemin kalıcılığı ve tekrarlanması sorusuna gelince ilk etkiler uygulamadan hemen sonra ortaya çıkar ancak en iyi sonuç genellikle 8-10 hafta arasında oluşur. Elde edilen sonuçların kişisel faktörlere bağlı olarak değişmekle birlikte genellikle 6-18 aya kadar etkisini sürdürür.
Öztürk İnşaat uzman bakışını sundu.